Sen en çok solumsun. Sen benim olan ve olmayan hiçbir şeye benzemiyordun işte. Hiçbir şeye benzemiyordun işte. Hatırlasana, çocuktum, ürkektim. Bir serçenin iki kadarıydı yüreğim. Ne zaman tebessüm etsem, sen dudağım oldun. Ne zaman ağlasam sen yanağım oldun. Ne zaman utansam sendin başımı eğdiğim. Ne zaman gözlerim takılsa gözlerine, ben hep seni düşledim. Hani saklambaç oynardık ya çocukken, ben bir tek seni saydım. Yaslanıp bir duvara kapatınca gözlerimi, ben sadece seni özledim. Saklandığın yeri değil, içimdeki seni düşündüm. Sen gökte yıldızdın, yer çekimiydin beni kendine çeken. Yanı başımda güneştin, sıcacıktın, yokluğunla üşüten ayazdın. Sen hüznümü açığa vuran sonbahardın. Sen içimde kelebekler uçurtan bahardın. Sen her ihtimalini sevdiğim ama dokunmaya kıyamadığım papatyaydın. Sen benim elim, ayağım, gözüm, kulağım, beş duyu organım, altıncı hissimdin. Sen benim ilk öğrendiğim harfleri yalnız sen olan alfabemdin. Sen aşk diye yazdığım tek hecemdin. Sen benim günaydınım, sabahım, huzurla uyuduğum gecemdin. Sen benim varlığımdın, yokluğumdun. Sen annemden sakladığım çocukluğumdun. Nasıl geçti yıllar anlamadım. Bir merhabadan öteye gidememiş korkak bir yürekte büyüttüm seni ben. Oysa, oysa sımsıkı sarılmalıydım. Bir kış gecesi soğuğunu bahane edip ellerini bir kelepçe gibi tutmalıydım. Yazık ki ben hep ceplerimde sakladım seni. Yumruklarımı sıkıp sıkıp kendimi avuttum. Şimdi yokluğunla geçen seneleri saymaya parmak hesabım yetmiyor artık. Sana ilk ben de buradayım.
Dediğimde onca kişinin içinde sıradan biriydim işte. Biliyorduk ikimiz de öylesine sarılmıştık. Ve ben biliyordum ki ölürcesine ayrılmıştık. Şimdi sen benim her nefeste içime çektiğim efkarımsın. Dinlediğim bütün şarkılarda sol notam, Hicaz makamımsın. Kimseye anlatmadığım ah çekip çekip sustuğumsun. Sen önüm, arkam, sağım. Sen benim en çok solumsun. Sen benim sana koşup kendime gelmeyi unuttuğumsun. Sen benim yetim kalmış gülüşüm, yanaklarımı ıslatan ateşten bir damlasın. Ve şunu asla unutma ki, sen benim yarım kalmış şiirimsin. Sen benim tırnak içine alıp üstünü değil altını çizdiğimsin. Sen benim bir türlü bitiremediğim, sonsuza dek seveceğim üç noktamsın. Şimdi sana feda edilmiş bir ömürle düştüğüm bu kör kuyulardan beni hiç duymayacağını bildiğim halde savaş çocuklarının imdat çığlıklarıyla avazım çıktığı kadar sesleniyorum. Seni hala o çocuk gibi seviyorum. Seni hala çok seviyorum.